Merhaba arkadaşlar, bu modelimizi çok sormuştunuz ve detaylı bir şekilde size şimdi tarifini göstereceğim. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Tabanımızı ördük. 2 zincir çekerek başlıyoruz. Zincirimiz alttaki zincirimize batıyoruz. İlmek alıyoruz ve sırayla zincir almaya başlıyoruz. 5 tane olacak şekilde. Yani tığımızda 6 tane olacak. Biz 5 tane çekeceğiz. Zaten başta bir tane vardı. Sonra birleştiriyoruz. Orta delikten alıyoruz. Hemen altındakinden, dibindekinden, bir sonraki zincir ve bir sonraki zincir. Tığımızda 6 tane olacak. Çekiyoruz ve birleştiriyoruz. Başlangıç bu şekilde devam ediyor. İpimizi alıyoruz. 6 tane olacak şekilde birleştiriyoruz. Bu şekilde birleşim gerçekleşiyor. Üzerine başka bir sıra geçeceğiz. Yıldızımız tam gözükecek o zaman. Bakın böyle oldu. Şimdi birleştirirken ilmek kaydırmayla birleştiriyoruz. Ben birkaç tane yapmıştım. Bütün hepsinin ortasına yalancı trabzan yapıyoruz. İkişer tane. Bu sıra böyle devam ediyor. Hepsinin ortasına iki tane yalancı trabzan yapıyoruz. Bakın tam yıldız görünümü oluştu aslında. İki tane trabzan yapıyoruz. Bu sırayı da bitirdikten sonra birleştirdik ilmek kaydırmayla ve şu an bu sırada ise hepsinde ilmek kaydırma yapıyoruz. Bir sıra ilmek kaydırmayla devam edeceğiz. Çünkü üstte kalan zincire batacağız birazdan. Bakın tamamladım. Hepsinde ilmek kaydırmayı yaptık. Burada birleştirirken ipimizi alırken tığı zincirin arka tarafından batıp ipi diğer tarafa geçiriyoruz ki ip üste geçerken böyle kötü bir görüntü ortaya çıkmasın diye. Biraz konuşamadım.
Bakın böyle zincirimizi çektik. Şimdi bu sıraya başlamış olduk. Şimdi tekrardan her şey başa döndü. Zincirin dibindekine batıyoruz. Bir tane çekiyoruz. Şimdi içerideki zincirlere batacağız. Zaten siz de elinizde göreceksinizdir içerideki zincirleri. Bir kanadına batmanız yeterli. 3, 4, 5 ve 6. Aslında 5 kez batıyoruz. Bir tane ipimiz vardı zaten tığımızda. Toplamda 6 tane olacak şekilde birleştirdik. Tekrardan devam ediyoruz böyle. Bir sıra bu örneği yapıyoruz. Bir sıra 2 tane yalancı trabzan yapıyoruz her deliğe. Bir sırada ilmek kaydırma yapıyoruz. Örnek bu şekilde devam ediyor. Evet. Sonuç burada. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlatabilmişimdir. Hepinize şimdiden kolaylıklar diliyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.